Ekibinizdeki bir komiserin davranışları elbette ki sizi bağlamaz. Ama ben yine de müdürü olarak sizinle görüşmeyi uygun buldum Rıza Bey.
Elbette Tayyar Bey, tabii. Aslında benim de size söyleyeceklerim vardı. Çok memnun oldum ziyaretinize.
Tabii, buyurun, sizi dinliyorum.
Yasin'in ailesi için dostlarım demişsiniz.
Evet.
Bence artık demeyin.
Anlayamadım.
Bu çocuk kaç gündür kayıp. Başına ne geldiyse bu ailenin içinde geldi. Bundan eminiz. Hatta bizzat bakanlığımız da aynı fikirde. Eğer bu insanlar sizin dostlarınızsa ve siz ya da bir başkası onları korumaya kalkarsa bu saatten sonra bu suça ortak olmuş oluyorsunuz. Yanlış anlamayın. Sizin gibi değerli bir ismin üstüne böyle bir leke bulaşsın istemediğimden dostane uyarıyorum sizi.
<clears throat> Evet, elbette. Anlıyorum. Çok teşekkür ederim. İyi mesailer.
Sağ olun.